Merhaba arkadaşlar, size iki maskemizi tanıtmak istiyoruz. Şöyle bir listemiz var. Benim maskeme ait yorum listesi var. Bu yorumları okuyup deneme yapacağız. Alp'in listesinin yok. Onun maskesi biraz daha değişik. Hani benimkinde biraz daha fazla tuş olduğu için biraz daha ağır ama benim maskede daha çok function var. Bir bakalım. Deneme yapalım. Good morning. What?
<laughs> Good morning.
<laughs> Yeah, it's working.
Yay! Good night.
Good night. Evet.
Happy Halloween.
Happy Halloween.
Yay!
Yay.
It's because we're very close together. That's why it does.
Yeah, I think.
Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year. Yay. You see fireworks?
Yay! Yep. Hello.
Hello.
Yay!
Yay.
<laughs> Hey girl.
<laughs> Hey girl.
Hey girl.
Bak ben söylemeyince çıkmadı. Hey girl. Hey.
Yay! <laughs> Hey dude.
<laughs> Hey dude. Yay.
Yay!
<laughs> Neyse oluyor.
Merry Christmas.
<laughs> Çekmek çıktı.
Yeah, Merry Christmas.
Merry Christmas. Merry Christmas. Hadi kardeşim.
Merry Christmas. What?
<laughs> Bu çalışmadı. Biraz önce çalışıyordu.
Neyse.
Merry Christmas.
No. Ugh.
No. <laughs> No, hemen çalıştı.
Well.
Well. Well.
Yay. What's up?
What's up?
Yay.
Yay.
Trump too.
Trump too. What?
What?
<laughs> Trump too. <laughs> Trump too. Yeah, no Trump, no Trump.
No to Trump.
<laughs> Ex-Trump.
<laughs>
<laughs> Başka ne vardı?
Bir şey yoktu.
Hepsini söyledik.
Bye.
Çoğunu söyledik. Bye. Ha, bu da bye.
<laughs> Bye.
<laughs> Görüşürüz. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.